Evet. Ne çıktı? Geri zekalı çıktı.
Life checklist.
Bak bu sıkıntılı olabilir.
Aşağılarda.
Life checklist.
Sağda. Çağrı abi yap şimdi. Mert çevirsin zorlandığın kısımları.
Çevir bakalım.
Hayatın boyunca yaptıkların.
Doğdun ilk başta. Doğdun mu?
Doğdu.
İlk adımlarını attın. İlk kelimelerini söyledin. Okumayı öğrendin. Arkadaş edindin. Bisiklete bindin. Kitap okudun. Yüzdün. Anaokulunu bitirdin. Spor oynadın.
Tekneye.
Uçağa bindin. Bota bindin.
Tren.
Trene bindin. Helikoptere bindin mi?
Aha yapamadım.
Denizi gördün mü?
Okyanus.
Okyanus.
Deniz, okyanus aynı şey.
Deniz, okyanus aynı şey değil.
Okyanusla deniz nasıl aynı?
Kardan adam yaptın. Ortaokulu bitirdin. Konsere gittin. Kampa gittin. Trene bindin. Roller coaster olan. Bir enstrüman çaldın.
Bu da olmadı.
Elendim.
Bende bu da olmadı. <laughs>
Ama bak bunda bak şey çok önemli. Sen öpmedin. Öpüldün.
Zorla mı?
Evet, öpüldüm.
Kredi kartın ya zorla değil ama yani karşı taraf öpüyor seni.
Yok, bakir.
Araba kullandın. Bir yolculuğa çıktın. Başka ülke. Herhangi bir yerde bir konuşma verdin.
Gittin.
Şu an
Liseyi bitirdin. Başka bir dil öğrendin.
Ne öğrendin amına koyayım?
Yatır.
Azerbaycanca öğrendim. Ay var. Gelirim oraya seni sikerim.
Ya.
Konuşma yaptım oğlum ya.
Tamam.
Yaptı.
Niye ona gittin tekrar geri dönü? Yatırım yaptın.
Yaptı.
Bir tane idolle tanıştın.
Yatırım yaptım, araba aldım diyelim.
Araba.
O da bir yatırım.
Yani Ya Bitcoin falan da zamanında vardı.
Bitcoin falan da aldın öyle.
Evet, Bitcoin.
Bir idolle tanıştın. Çok ünlü biri falan.
Tanıştım.
Çok kötü bir hata yaptın.
Kesin yapmışımdır.
Terrible mistake.
Kesin yapmışındır. <laughs> Kupa
kazandı. Yılın yayıncısı, yükselen yayıncısı.
Parti.
Aynen.
Bir dağa tırmandın.
Tırmandın mı abi?
Küçükken tırmandım.
Tırmanmak derken
Hamile de tırmandın.
Gerçek
bir dağın tepesine kadar varmak.
Ha şey, dağcılık mı oluyor bu?
Evet,
dağcılık Yaptım mı diyor yoksa hani böyle bir dağ yürüyüşü yaptım mı?
dağcılık.
Dağ yürüyüşünde tepesine kadar çıktın mı dağın? Bu da oluyor.
Dağ gezisi, dağ işte
çıktım tabii ya.
Maraton koştun.
Yapmamışsın.
İbo koştu.
Maraton sen nerede koştun ya?
Nerede koştun harbiden?
Sen nerede Hangi dağa çıktın ya?
koştun?
Hangi dağ tepesine çıktın ya?
Hangi dağa çıktım?
Dağa da çıktın mı?
Tekirdağ sayılıyor mu?
Bu salak nereye çıktı?
Tekirdağ.
Sayılıyor mu sayılmıyor mu? Ona göre ben işaretleyeceğim.
Sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Kumbağa gittim amına koyayım. Tekirdağ'dan geçtik. En tepesinden geçtik. Yok küçükken.
Uludağ'a gittin mi Uludağ?
Gittim.
En zirvesine Uludağ.
Evet, gitti.
Abi zirve tek kişilikti. Çıkmak zorunda kaldım. Ve hiç kimseye duyamıyorum biliyor musun? Zirvedeyim, duyamıyorum seni şu an.
Tamam.
Yemek yapmak.
Yaptı.
Bir mağarayı keşfettin mi hiç? Keşif yaptın mı bir mağaranın içinde?
Girdim. Girdim.
Oyunda yaptık, oyunda.
Hangi mağara?
Ne girdim? Şebnem Ferah'ın şarkısı var ya. Yeni bir dünya mı sandın? Bu mağaraya girdim ben bu arada. Nerede girdim biliyor musun?
Cennet cehennem.
He, o muydu?
Şeyde girdim. Muğla'da girdim mağaraya. Muğla mağarasına.
<laughs>
Volkan görmemişsindir abi şimdi.
Akyaka mağarası.
Volkan gördün mü abi?
Volkan görmedi.
Volkan Cinsel bir şaka geliyor, evet.
Onu görmemiştir artık.
Bu arada Volkan konu herkes dikkat etsin. <laughs> Volkan gördün mü? Bence gördüm.
Yanardağ da olur.
Bence gördüm. Pasif volkan olur mu? Atlayamıyor. Gördün mü ya hiç pasif?
Neresi o mesela?
Onu düşünüyorum.
O zaman yok, görmedin.
Görmedim. Kolejden mezun oldum.
Üniversite.
Bitiremedin, 3 bölüm bitiremedin.
Bitirdim. Gerizekalı aptal. Böyle yayıyorsun sağa sola. Have a long relationship.
Uzun bir ilişki.
O şarkılar nasıl çıktı?
Terk edildi.
Terk edildin mi?
Bak ne yapıyorum? Terk ettim, barıştım.
Hala atlatamamış.
Terk edildim, barıştım. Terk edildim, barıştım gibi düşünebilirsin bunu.
Tamam, terk edildi mesela.
Hayır ama komple bir terk ediyor seni yani, bırakıyor ortada.
Edildim herhalde.
İmzaladım.
Kontrat.
İmzaladım.
Herhangi bir kontrat imzaladın mı?
İmzalayamadım. Ananı sikeyim.
İmzaladın, imzaladın.
Twitch sözleşmesini imzalayamadım.
Aa lan.
Ha, onu boş bıraksana. <laughs>
Twitch sözleşmesini imzalayamadım.
Job yaptın mı?
Bunu siliyorum Çisil Hanım.
BBL kontrat.
Kusura bakmayın. Şimdi Çisil chat'e gelip şey diyecek.
Ben yaptım, blowjob.
Sana kontrat vermedik ki. Neyse verdim, kontrat yaptım.
Evet. Herhangi bir işe aldın mı?
Girdim.
İş. Herhangi bir işte yükseltildin mi mevkin?
Yükseltildim.
Maaş.
Maaş.
Ateş.
Herhangi bir işten kovuldun mu?
Pronet.
Yok, kovulmadım ki Pronet'te. Ben istifa ettim.
Ne kovulması balım ya.
<laughs>
Haberlere çıktın mı?
Çıktı.
<laughs> Ateş sandı diye. Oğlum şaka yapıyoruz. Manyak. Ateş düştüğü yeri yakar. Ateş düştüğü yeri yakar. Herhangi bir işten kovuldum mu hatırlayamıyorum. Ya illa ki herhalde yollarımızı ayıralım seninle demişlerdi diye hatırlıyorum ya. Kovulmuşumdur yani.
Haberlere çıktın mı?
Kenya Field'in sayılır mı?
Haberlere çıkmadım. Sarı sayfalara ilan vermek sayılır mı?
Hayır.
Evet.
Bir seçimde oy kullandın mı?
Oy kullandın mı?
Kullanıcı.
Kariyer değiştirdin mi?
Çok.
Ev aldın mı?
Ah be.
Nişanlandın mı?
Biz şu an ev aldın mı aşamasındayız bak. Şu an tam bu aşamada bu adam.
Evlendin mi?
Bitirmek üzeresin.
Evet, evlendi.
Nasıl yani abi?
Çocuk yaptın mı? Haberim yok.
Nasıl ya?
Çağıracağım.
Yaptım arkadaşlar.
Nasıl ya?
Çağrı bu gerçek mi?
Hem evlendim hem de çocuk yaptım. Vallahi güzel oluyor, size deneyin derim.
Fırat abi de hangi aşamada?
Demek ki ben hayatımın daha bu kısmındayım.
Have a kid.
Buy a house, ondan sonra nişan, evlilik ve çocuk.
Aynen, evet.
Aa!
Acilen ev satın alman lazım.
Ev satın alırsam hemen evlenecek miyim yani?
Muhtemelen daha hızlı oraya o aşamaya geçersin.
Fırat abi de senden 4 adım ileride. 3 adım.
Benim sıralamam da böyleydi. Ev almadan evlenmem diyordum hep küçükken. Sonra ev fiyatları bir arttı. Şimdi kiraya çıkmadan evlenmem diyorum. Çağrı Erdem Beşiktaş'tan. Çağrı abicim. Yıllardır seni takip ediyorum ve seni çok seviyorum. Senden çok rica etsem Instagram son fotoğrafın altına kalp atar mısın rica etsem. Kardeşim benim, senin taşan sağ olsun. Kalp atayım. Yorum da yaparım. Kalp de atarım. Sen ne yazmamı istiyorsun onu yazarım ben. İstiyorsan bana bırak, kendi düşüncelerimi de yazarım ama. De ki kendi kafana göre yorumla. O zaman kendi kafama göre de yorumlarım. Kalp at dersen kalp atarım. Göt at dersen yarak bile atabilirim istiyorsan. Amına Fırat Albayram senden ses sekiyor.
Hadi canım.
Az önce hiç sekmiyordu.
Kıstım.
Şimdi niye sekmeye başladı?
Kıstım.
Ama Instagram adresini atmamışsın moruk. Yalın Ceylan Beşiktaş. Çağrı abi, Amerikan Pastası serisi nasıl izlenir mi? Dostum yani izlenir. Cenabet bir seridir, haberin olsun. Ama izlenir mi? Birazcık geçmişte kaldı. Belki teknolojik anlamda da öyle. Ama izlersen izleyen izler yani. Evet.
Ondan 20 tane çıkmış bu arada. <laughs> Sürekli çıkıyormuş galiba.
Yok ya, o kadar var mı? 7 tane falan vardı. Devamı gelmiş mi?
Yani onu diyorum işte yani 7 tane, ben 2 tanesinden sonrasını bilmiyordum.
Sarıyor, keyifli. Ama o dönemlerde sarıyor. Şu an sarar mı bilmiyorum ya.
Yoktu öyle film çünkü. Pek bilmiyorduk yani.
Yani evet, keyifli oluyordu. Hani gençlik falan filan kafasına. Teach your kid to walk. Kid to walk. Çocuğuma öğretemedim.
Çocuğuna yürümeyi öğret.
Bu aşamadasın abi sen.
Konuşmayı öğrettin mi?
Ben çocuğuma zıplamayı öğrettim. <laughs> Buradan böyle zıplayabiliyor buradan. <laughs> Zıplıyor, nasıl ölüyor böyle. <laughs>
<laughs> Çocuğunun konuşmayı öğrettin mi?
Konuşmayı yok, öğretemedim.
Mami ses ver. Mami ses ver.
Mezun oluşunu
Aa, öğrenmiş öğrenmiş. Mami ses ver dedi. Bunu işaretliyorum. <laughs>
Oy.
Evet. Çocuğum yok ya benim.
mezun oluşunu gördün mü?
Yok, görmedim. Göremem de gibi geliyor.
Tamam.
Benim çocuğum sınıfta kalabilir.
Çocuğunun evlendiğini gördün mü bir yana?
Evlendiğini de görmedim. Bunu görsem zaten cennetlik mi oluyor? Yok, torunu torunuydu.
Dede oldun mu?
Olmadım.
Emekli.
İnşallah. <laughs> Birkaç sene olacağım gibi. <laughs> Olmadım.
Şeyinine
Yok, bundan sonrasını yapamadım.
Torununa, torun.
Torununa hikaye anlattın mı?
Yok.
Bu güneş tutulması, ay tutulması hepsi içine kapsıyor galiba.
Evet gördüm. Bunu izledim.
Aa, ben de gördüm.
Bahçeye çiçek ektim mi?
Ama bir çiçekten bahsetmiyordu komple, yani bir bahçe yaptın mı?
Emeklilik hayatı.
Evet.
Plant a garden. Bahçe yaptım mı diyor ya.
Evet.
Yapmadım ama çiçek ve ağaç ekme işlemleri yaptım. Bunlar sayılırsa işaretleyeyim, sayılmazsa işaretlemeyeyim. Yapmadım ama yapacağım. Emekli bahçesi yapacağım bir tane.
Yaptığında işaretlersin. Dünyayı dolaştın mı?
Dünyayı dolaşmadım, yok.
100 yaşına girdin mi?
Yok, girmedim işte.
100 kiloya girdi.
100 liracık göndermiş. Abi kız arkadaşımla izliyoruz.
Mami gel seni bir tokatlayayım, git geri. Canım çekti valla.
Ama türkü söylemeyi unutma. Evet tamamladım bu kadar. Sağdakini işaretle galiba sonuç mu verecek? Mami'yi mi bekliyorsun?
Secret 100 TL göndermiş.
Evet.
Abi kız arkadaşımla izliyoruz. Oğlum türkü söyleyerek gelsene. Gel. Aç, aç elini.
<laughs> Bir anda belirdi.
Böyle mi yapayım?
Heh, böyle yap böyle. Heh. Gel biraz eğil. Eğil birazcık. Kafan gözüksün gel. Gel kafan gözüksün. Heh. Bir dakika. Acıyormuş lan.
Yok, çok acımadı ya şu an.
Acıdı mı?
Yani.
Şimdi?
Acıttı.
Tamam. Git şimdi bu şakanın bedelini ödediğin için.
Hani içmemişsin?
Onu yenilesene dostum. Kahve vardı, içemedim. Onu ama şey yapma. Çöpe gitmesin. Çayın üstüne tekrar geri dök onu. <laughs> Yapar şimdi bu gerizekalı. Onu lavaboya dök. Allah Allah. 47 tanesini tamamlamışım complete'de.
Complete de.
Denmiyor abi, complete yapamadım için
Ha.
Bitirmedi ya, bitirmediği için hepsini
denmiyor yani.
Ha, anladım.
tıklayamadı.
40, 66'da 47.
Bayağı 3'te 2'si aslında olmuş gibi.
Yani. Geri kalan işte çoluk çocuk muhabbetleri kalmış geriye. İşte çocuğa okumayı yazmayı öğreteceğim. Döveceğim çocuğu falan.
Çoluk çocuk bir de dünyayı dolaştın mı tamamsın.
Ha.
Bir de torun torun.
Evleneceğim, nişanlanacağım, evleneceğim, çocuk yapacağım. Ama çocuk yapmadan önce dünyayı dolaşmak daha mantıklı geliyor ya. Bir de çocukla mı uğraşalım amına koyayım kanka? Ne ya çocukla uğraşacaksın amına koyayım ya. Ne çocuğu oğlum ya? Çocuk yapmadan gezeceksin amına koyayım. Kafana göre, keyfine bakacaksın. Sürekli gelecek, ağlayacak gecenin bir körü. Uyanacağız falan.
Ya o hayata çok kendini kaptırıp çocuk yapmaktan vazgeçersen?
Fırat Albayram'a diss mi atıyorsun?
Ne olur? Çocuk yapmak istemezsem ne olur?
Hı.
Ne olur ki?
Bir şey olmaz. Ama yani sonuçta şu an mesela genel anlamda çocuk istiyor olabilirsin. Dünyayı çok fazla dolaştıktan sonra ya biz bu hayata devam edelim. Çocuk olursa bu hayata devam edemeyeceğiz.
Abi ciddi soruyorum. Ciddi soruyorum. Bu yaştan sonra çocuk düşüncem var mı? Evlenene kadar 3-5 sene daha geçer zaten demişsin. Bu yaştan sonra çocuk düşüncem var mı kardeşim? Maşallahım var. Şöyle göstereyim sana, anlarsın. Bak maşallahım var. Neden? Yani bu yaşımda da bir şey yok. Zaten çocukla ruhluyum. Eskiden evlenmek için gencim derdin. Artık evlenmek istiyorsun, yaşlanmışsın. Yo, evlilik benim şu anda hiç olmaz. Ben daha çocuğum evlilik için. Bunu söyleyeyim. Bunda var mı başka saçma sapan bir şeyler?
Var abi, gel ana sayfaya.
Evet.
Spend Bill Gates money. Bize ekip olarak bize bir şeyler alsana ya buradan, kendine dal. En aşağı.
Çok zevkli ya abi. Gir biraz parayı et.
En aşağı orta. Ha.
Kaç paramız var?
100 milyar.
Bana bir parmak arası alsana abi.
100 milyar dolar.
Tutumlu harcayalım abi. Ben isteklerimi söyleyeceğim. Sen bir kendine istiyorsan alışveriş.
Nesrin. Terlik ister misin Nesrin?
Olur.
Bir tane aldım sana. Big Mac yiyenler kaç tane, kaç kişi var?
Big Mac.
Sor bakalım.
Ben de yerim.
Ben yerim.
İki tane yerim ben.
Yerim abi.
2, 3, 4, 5.
4, 5.
Başka? Mete yer misin?
6.
Murat abi 6.
Ver iki tane ver.
Ercan 7, 8, 2 tane yiyor. Yağmur.
Abi.
Ben çocuk menüsü istiyorum. <laughs> Yok ama.
Yok amına koyayım. Big Mac var.
Tamam, Big Mac olsun.
8 oldu. 9, 10.
Altın kaplamanın da tadına bakalım.
2 tane de sana söyledim. 10 tane söylüyorum. Bir tane de fazla söyleyeyim. Belki doymayan olursa diye. 11 tane koydum. Satın aldım. Coca-Cola pek alıyorum hepimize. Yanında içeriz.
Olur.
Olur olur.
Tamam. Movie ticket.
Bak ama israf yapıyoruz. Coca-Cola pek o. Altılı geliyor zaten.
İsraf mı yapıyoruz?
72 tane aldık.
İki.
Tamam, 5 tane alalım.
Paramızı görmüyor musun?
Sinemaya gidecek olanlar var mı? Çete de alıyorum o zaman.
Bence topluca götür. Şöyle bir şey Tüm çeti götürsene bak.
Kaç kişiyiz şu an?
16.000 kişiyi götür, gene paranda azalma olmuyor.
Tüm çete Big Mac.
Tüm çete Big Mac ısmarladım.
Tüm çete Big Mac sinemaya götür bir de üstüne.
Aa, mantıklı.
16.000 tane de sinema bileti.
Parada hiçbir şey eksilmiyor.
Kitap almıyorum. Kitaba sararsın.
Eksilmiyor lan.
Ben alırım, ben alırım, ben alırım kitap.
Baba kitap.
Ya 16 bin kişi paylaşırız Elimizdekileri ya.
ya.
Ben bir şey diyeceğim. Herkese bir oyun alınır ama.
Kitap almıyorum. Yayını izlemez bunlar. Kitap okumaya falan başlarlar diye kitap almıyorum. Dinner. Bunu sevmezsiniz. Bunu bir tane kendime söyleyeyim bir tane.
Ben de.
16.000 tane oyun.
Nesine de yemek olsun.
16.000 tane de oyun alıyorum chatimle beraber. Amazon Echo. Bir tane ben deneyim güzelse.
istedim. Ben istedim.
16.000 tane de yıllık alıyorum bundan hepimize.
Güzel. Ben bir tane Air Jordan alabilir miyim?
Hayır, bütün çete.
Chatime de alıyorum. Chatime de alıyorum. AirPods da ısmarlayayım chatime.
Evet, AirPods istiyorum.
Oyun aldın, konsolları yok. Konsol da alalım.
Bisiklet, tüm çete bisiklet.
Konsol da alalım.
Drone bana gerek yok drone'a.
Bir tane ben kendime drone alıyorum arkadaşlar.
Ben de drone alabilir miyim?
Abi bana da bir tane çöz ya.
10 tane al.
Lan bu köpek fiyatları ne amına koyayım ya?
Ya harbiden.
Kediyi 1500 dolara koymuşlar.
Smartphone isteyen var mı? Chatten smartphone isteyen.
Ben istiyorum.
Chat hepsi.
Ben iPad Pro istiyorum.
16.
Bütün chat'e al onu.
Ben bisiklet istiyorum telefon yerine.
16 bin.
Bisiklet turu yaparız abi al.
Aynen. Senin abi hayal var.
Satılık kedi var.
Al Al kedi al.
İsteyen var mı satılık kedi? Bu ne tekir mi? Normal.
Bana iki tane al abi. Bana iki tane.
Bu basic kedi mi? Ne bu? Basic kedi mi bu?
Evet bu basic cins değil.
O zaman almam.
Basic
köpek alalım ben.
Ben at
de köpek istiyorum.
Ben iki tane köpek istiyorum, üretim yapacağım.
1500 dolar olduğu için.
Ama köpek cins abi ona göre.
Tamam bundan o zaman 10 tane alıyorum, çiftleştirip isteyene verirsiniz. Satın daha doğrusu 1500 dolar çiftleştirin yavrusunu
Ben at alacağım at.
Bundan da 10 tane alıyorum, yine çiftleştirirsiniz bakarsınız duruma göre.
Aynen. Satarız.
Bundan isteyen var mı?
Bundan bir tane Hacı Ahmet'i alırız.
İsterim ben.
Hacı Ahmet'i
Bir Hacı Ahmet aldım, bir tane Mete 53 aldım.
Köyde gezerler.
Gugu sana da alıyorum bir tane bundan.
Yok yok, ben Hacı Ahmet'in arkasına bineceğim.
Hacı Ahmet'in arkasına bin. Aa ben bir tane at alırım. Fırat Albayram'a at verdim.
Abi bana
at, yarış at abi, yarış at.
7500 bu nasıl iş abi?
Karaman'a oturdunuz, jokey olur atın.
Şarap şarap şarap.
4 tane aldım.
Bir tane de Batuhan'ı al at.
Aa ben atı besleyeceğim. Burada lazım bana bu.
Lazım.
4 tane de şey aldım.
Bundan, aynen.
Çanta isteyen var mı?
Ben
bana alalım.
Bir gerek yok.
Bize.
2 tane aldım.
Hot tub al abi, Yağmur yayın yapar. Hot tub yayını.
Aynen.
Bir tane Yağmur aldım.
Başlar.
Çağrı tasarım çanta pembe dizilere de al.
Emin misiniz? Tasarım pembe dizilerde kaç kişi var?
4-5 bin vardır.
5000 tane pembe dizilere tasarım çanta alıyorum.
Pembe dizilere hot tüp de alalım.
Pembe dizilere hot tüp de alıyorum.
Yüzük de alalım, yüzük de alalım.
Hot tub'u gelen herkes ama geldiğine dair güvenlik amaçlı hot tub'un içinde fotoğraf atsınlar.
Çok
Kullanırken.
Görmemiz lazım. Pembe diziler hot tub'e Discord'da atabilirler. Güvenlik amaçlı, sakın yanlış anlamayın.
Şarap Mert'e alalım.
12 tane yeter bana.
12 tane ha?
<laughs> 10 isteğe bak.
O kasası 12'li oluyor. 12 tane bir kasa yeter. Ben içerim onu.
Sana
ya ben hala at 2500 dolar, kedi 1500 oradayım. Bu nasıl
10 tane alıyorum.
Ya,
Sevdiklerimize birer tane dağıtacağım bunlardan. Diamond Ring.
İstemez.
Neyse.
Gerek yok.
İstiyoruz. İstiyoruz. Nasıl?
Pembe dizilerle beraber, pembe dizilerle beraber alıyorum.
Ben bir jet ski yok
ben de
bir tane de Jet ski isteyen var mı?
araç hakkımı kullanmayayım.
Dursun.
Yok.
Ben Ferrari isteyeceğim.
Ben alırım jet ski.
Ben de Ferrari isteyeceğim.
Rolex bir tane de ben alayım.
Ben de aldım. Ben de istiyorum Rolex.
Rolex ben de istiyorum.
Bir dakika Yağmur. Sana Rolex ne işin var senin Rolex'te?
Harbi ne yapacaksın ya abla onunla?
Ne yapacaksın?
Koluma takacağım, hava atacağım.
Ya Rolex, Apple kaç
Ne olacak bir tane Rolex alsan?
Of Yağmur.
Paramız ama kısıtlı Yağmur. İsraf ya.
Param Ama böyle bu harcamayla gidersen 250 sene sonra para biter yani.
değil. Tamam Rolex o zaman istemiyorum, Ferrari istiyorum.
<laughs> Yok.
Tamam Rolex aldım, Rolex. Rolex 3 mü?
Abi Alp dayı yazdı, bir tane Ford F150 istiyor, arabası satacakmış.
Tamam, Ford 150. O zaman şöyle yapalım.
Tamam.
Alp dayının 4x2 çeker manuel düz vitesli arabasını versin bize.
Yokuş kalkamayan araba evet versin.
Yokuş kalkamayan.
Ford Ayder'e çıkacağım.
Tamam, Ayder'e çıkmazsan bulurum arabayı, gelir alırım.
Mete Monster Truck al, Monster Truck bunu alma.
Mete sana bunun Ford'u alıyorum ya.
Tamam.
6 ayda bir gir çık yapman lazım kasasında.
Ayder'e mi? <laughs> Kasası.
Kasap 53 ile. Tamam, bundan bir tane kendim alayım dursun. Tesla'dan Ben de alıyorum.
Ben bir Tesla alabilir miyim?
2 oldu Tesla.
Tesla'dan 3 tane alabilir miyim abi? Ehliyetsiz süreceğim.
Nasıl yani?
Kaptırdıkça değiştirdim arabayı.
Siktir lan, öyle bir şey mi var amına koyayım? Bir tane desen tamam.
Aa, katman house, katman house abi. Bir tane
Monster Truck alıyorum.
Monster Truck, Monster Truck ben de istiyorum.
Abo bok yedik, yağmur eze eze geçecek.
Ferrari 16 bin tane.
Ferrari alıyorum abi.
16 bin tane Ferrari.
Evet chat.
Şey 16 bin tane Ferrari. Hadi bütün ekip, bütün herkese.
Oo.
Yine bitmiyor parası adamın.
Şu an kaç kişiyiz?
Ya çok harcadın abi, çok gitti abi.
Amına koyayım 16.200 olmuş. Chat 16.200 tane aldım. Para da bitti ya.
Abi 17 yap, gelen olur amına koyayım.
Parayı
17 abi, çekilişle dağıtırız geri kalanı.
17.000 yapayım. Tamam.
Takipçi kasasını Instagram'a.
Bir tane kendime.
Herkes ailesini kurmasın mı?
Bir tane
tamam. Benim yerlere geldik.
İbo ben seninle yaşadım.
Tamam Hasan, benle Benim harcadıklarım harca Hasan.
lazım.
Şimdi ismini okuduklarım aynı evde kalacaklar. Tamam mı?
Tamam.
Hasan Paşa.
Efendim?
İbrahim Güzel.
Burada.
Ah, iyi güzel.
Burada.
Ercan Trial Banre.
Evet.
Mete 53.
Ben kendi evimdeyim.
Ve Yağmur Dilaveroğlu. Siz aynı evde yaşıyorsunuz.
Eyvah.
Allah korusun, ben bu eve hiç girmedim.
Ekibe bak.
Ya yapma abi.
Bu ekip yayın açmaz o evde.
İkinci partiyi söylüyorum. Gugucan.
Yes be.
Ani Ores.
Ben de
Güzel.
Ani Anores. For Muhammed.
Allah content house çıktı Google.
Karaman. Karaman Grafik.
Siktir Google.
Karaman Grafik.
Talent house oldu.
Bir dakika. Ve Nesrin. Siz de bir aynı evdesiniz.
Sen Mert'le mi kalıyorsun abi?
Mert de o evde. Son evde Mert de.
Hayır hayır sen Mert'le
Hayır hayır sen de.
Sen onunla kalıyorsun abi.
Sayılmadı bizde.
Mert'e bir tane Monster Truck alıyorum. Arabada kalacak Mert. Arabada yatar.
Mert'e kulübe kulübe.
Gold bar alayım. 700 bin dolar mı olmuş Gold bar amına koyayım?
Yatırımlık hepimize.
Hangi server?
Hepimize.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Tamam, bütün çete de ısmarlıyorum.
Ben düzenli gelir istiyorum. McDonald's franchise istiyorum.
Ben de McDonald's istiyorum.
Ben de McDonald's.
Abi düzenli gelir verir. Bak düzenli gelir verirsem size, siz bir daha beni tanımazsınız. O yüzden ben bir tane bu dükkandan açayım. Buradan gelen parayı size paylaştırayım.
Mantıklı.
Tamam. O zaman ben ne oluyor yani reklamını vermek istiyorum Super Bowl'a. O yüzden bir tane şu alttakini alayım.
Aşağıda şey var.
Aa, mantıklı.
Tamam. Super Bowl'a ne oluyor ya reklamı.
Evet, 5 milyon 250 bin
Ben de kendi kanalımın reklamlarını veriyorum. Instagram'ımı verdim, Twitch'imi verdim, YouTube'umu verdim.
Ver.
Twitter'da verelim.
TikTok.
TikTok, Twitter.
Twitter ve TikTok'u da verdim.
Super Bowl. Ben de istiyorum Super Bowl.
Super Bowl.
Bir tane yata ihtiyacım var Çağrı.
Yata ihtiyacım var.
Evet.
Ne yapacaksın yatta?
Balık tutacak.
Okyanusa falan açılmak için.
Okyanus nerede sen? Nereden buluyorsun okyanusu? Sen açılsan Karadeniz'e açılıyorsun amına koyayım.
Okyanus olarak biliyormuş değil mi?
Sen nereden açılacaksın okyanus? Sen ayrıca yüzebiliyorsun amına koyayım. Bunu ne yapacaksın? Normalde dağıldırsan kafanı Marmara'dan Ege'den okyanusa iniyorsun zaten. Hadi en fazla sen bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen o bölgeye kadar 6 ayda falan yüzersin moruk. Sen niye istiyorsun ki bu yatı? Bir tane kendime aldım.
Ama Çağrı, biz de kendimize araba alıyoruz ya, onun gibi düşün.
Nesrin, Tamam ama benim yatta toplanmayalım mı? Bir tane yat olsun.
Aa,
benim yata gelirsiniz.
Abi biz bir karar verdik ekipçe. Biz Google'la Mansion'a taşınmak istiyoruz.
Evet.
Ben o zaman size birer...
Benim Mansion'a ihtiyacım var. Ben içerik çekeceğim orada.
Beni de alsanıza Beni de alın eve.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben o zaman eski dostlarıma birer tane tank alayım. Belki lazım olur.
Teşekkürler.
Heh, iyi oldu.
Eyvallah abi.
Eyvallah reis.
Şöyle 15 tane tank alıyorum. Hani lazım olursa üstüme sürersiniz.
Ben tank gibi...
Set müzik ver abisi. Set müzik var mı? Tamam. Tamam.
Burası çok iyi ya.
Bana tank yerine formüle versin abi. Otobana çıkarım.
Dostum formüle sana alamamazsan vallahi Allah korusun çok hızlı yaparsın. Sonra bir şey, bu formüle kimseye almıyorum formüleyi.
Abi helikoptere binmemiştin hiç. Al
Ben bir tane helikopter alıyorum. Bir şey olduğu zaman sizi helikopterimle aldırtırım. Mansion.
Ben istiyorum Mansion.
Ben Google'la ben çıkacağım.
De istiyorum.
Ben Mami'yle çıkacağım.
Mansion please.
Bir tane Bir tane ne oluyor ya ekibine Mansion.
Google Doors yapacağız. Google Doors oynayacağız.
Bir tane Katman House verdim bir tane.
Katman House.
Katman Saray.
Bir tane de kendime aldım. Bu da kendime bu. Üçüncü de kendime.
Ya
film yapalım abi. Karaman'ın hayatını film yapalım.
Adanalı remake.
Adanalı remake'i yaptım. Adanalı remake'i yaptım. Kaçak gelinler yaptım. Sonra Sonra kendime bir tane komedi filmi yazdım.
Boeing alalım abi bir tane.
Çok tuttu seri amına koyayım. Recep İvedik 7 gibi. Bundan serisini yaptım 11 tane. Boeing alıyorum.
Köfteci yapalım bunu alıp bir tane.
Mona Lisa tablosu isteyen var mı?
yok.
Gerek yok.
Olur, Ben evime asarım.
Gerek yok.
Al bir tane meşhur.
Saat için alırız abi, sıkıntı yok. Saat için alırız.
Sen ev bulamayınca senin binayı komple al.
Al bizim Metropol'ü aldım.
aldım. Metropol'ü aldım amına koyayım.
Diğer blokları da al abi.
Hatta C bloğu kadar aldım. A, B, C bloğu da aldım.
Bütün
Abi parayı yarıyalayamadık bile. Ne saçma iş bu.
Bunu alayım mı ya? Buna gerek yok ya.
Bir tane ya, bir tane.
Yok Ya.
Aa, NBA takımı.
Aldık. Los Angeles Lakers'ı aldık.
Bir tane de karşı takım alalım. Kapıştırırız.
Aynen, bir tane de karşı takım aldım.
Ya benim işim formülde kaldı abi.
Evet, Patron bizim ne kadar tuttu hesap?
15 tane alsak ya ondan.
Ananı sikeyim. 24
Milyar.
Biraz indirime, biraz Düşürtmeye gidelim abi.
dolar.
Çok oldu bu ya.
Bir şeyler yapsak.
Yine 124 milyar dolar olmadı.
Fiş almasam.
Fedakarlık etmemiz lazım bir şeylerde.
Bu parayı bitiremez lan bu adam.
24 milyar dolar.
Zaten ne yapıyor ki acaba parasıyla?
Çok tutmuş yani ya. Şu McDonald's'ları sileyim mi? <laughs> Biraz pahalı oldu. <laughs> Hamburgerleri siliyorum.
Çalışanları her gün 100 milyon dolar çalsa bu adamdan fark edemez. Öyle bir para.
100 milyon doları fark ederim ya. O kadar da değil amına koyayım.
1 milyon dolar.
Nasıl hesap Ki? Nasıl dönüyordur burada, değişkenlik vardır.
Yani 10 bin dolar 10 bin dolar çalsalar harbiden fark etmem de 10 bin doların üstünü fark edecek boyuttayım yani.
Bence bir kişinin bu kadar parası olması saçmaymış yani, şu an anladık. 16 bin tane ne aldık biz? Bir şeyler aldık 16 bin tane.
Abi ama o adam Bill Gates yani.
Aldık.
E tabi. Bundan daha zengin değil mi şey? Elon Musk.
Bundan daha zengindi.
Twitter'ı aldıktan sonra düştü.
şu anda hala Zengin mi? Bayağı bir zarar etti çünkü bir ara.
Zengin ya.
Yok değildir şu anda değil mi? Şimdi bak size bir o zaman Bill Gates'le onun anımı anlatayım.
Bakalım hemen.
Bill Gates'le bir gün kafeye gittik oturmaya. Tamam mı? Big Chef'e indik. Muhabbet, çay, makara, sohbet falan filan. Kalkarken hesap geldi falan filan. Bil dedim hani hesabı benden mi senden mi? Dedi benden olsun, hiç sıkıntıya yapma. Uzattı hesabı ödedi falan filan. Sonra amına koyayım 10 dolar bıraktı. Bahşiş. Bizim kafeci Ahmet abi var dedik Ahmet abi. <laughs> Bill Bey dedi. Geçen gün dedi oğlunuz geldi dedi.
Bill Bey.
O dedi 100 dolar bıraktı dedi. Siz dedi 10 dolar bıraktınız dedi. Ben dedim ki oğlum dedim 10 dolar bıraktın ama manyak mısın falan filan. Bill Gates ne dedi biliyor musun? Sen dedi Windows'u crack'le kullanıyorsun. Orospunun oğlu dedi. Şoka girdik ama o esnada.
Hikaye nasıl tamamen yanlış?
Hikaye böyle şoka girdik. Al dedi bu 10 doları.
Çocuğun babası Bill Gates değil mi diye.
10 doları al dedi, bunun kendine git dedi bir tane Windows al ananı sikerim tarzında devam ederken sonra kafe sahibi de biraz alttan aldı gibi falan filan.
Ronaldo'nun hikaye değil miydi bu?
Sahibi geldi falan filan. Lütfen şey yapmayalım, sıkıntı olmasın falan filan. Sonra kalkarken de dedi ki o 100 doları veren dedi benim oğlum dedi. Onun babası dedi Bill Gates. Benim babamsa dedi bir çiftçiydi. Ver müziği.
Hikaye bu kadar. Küfürlü bir hikaye anıydı. O gün bugündür işte McDonald's yemiyorum ben de. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.